İyi akşamlar sevgili izleyiciler. Güzel akşamda Big Sword Ermenek <clears throat> maçını sizlere sunmaktayım. Hakem düdüğüyle maç başlamış bulunmakta. Şimdi korner, korner atışını kullanacak Ermenek. Selçuk ile atış kullanıldı. Uzun bir top. Şimdi sağ kanattan gelişen Big Sword hata. Derken Cengiz tamamlayamadı pozisyonu. Selçuk. Gelişen Ermenek hata. Şimdi pasını verdi. Güzel bir şut geldi Selçuk'tan. Top pasını verdi. Uzun bir top geldi. Şimdi Ermenek hata sol kanattan gelişiyor Selçuk. Ali uzun oynadı. Geldi aynı zamanda. Selçuk topla buluşan isim Selçuk. Pasını verdi. Orta alandan gelişen Ermenek hata. Şimdi Selçuk. Araya giren defans oyuncusu uzaklaştırdı tehlikeyi. Taca gönder topu.
Bir müdahale geldi Mehmet'ten. Taca gönder topu. Şimdi Big Sword. Atak kalkacak taraf Mehmet. Mehmet şutunu çekti. Defanstan dönen top taca gidiyor. Mehmet. Mehmet'ten bir top kaybı. Şimdi kazandı. Tekrar Mehmet. Selçuk'a oynadı. Selçuk. Selçuk. Selçuk karşı karşı. Selçuk harika bir gol atıyor. Selçuk. Selçuk'tan çok güzel bir gol. Böylece Ermenek Big Sword karşısında bir sıfır öne geçiyor. Mehmet uzaklaştırdı. Pozisyonunu bozdu Tolunay'ın. Şimdi taça ekibi Tolunay pasını verdi. Arka tarafa doğru. Şimdi bir top kaybı geldi Big Sword'dan. Tekrar kazandılar topu. Bir şut geldi. Defanstan dönen top. Şimdi Selçuk topla buluşan isim. Orta alandan gelişen bir Ermenek atağı. Sol taraftan Selçuk. Selçuk içeriye doğru çevirmek isterken out'a gönderiyor topu. Ali. Ali uzun oynadı. Hüseyin. Hüseyin uzaktan bir şut. Son anda uzaklaştırdı tehlikeyi kalesinden. Ahmet. Korner atışı kullanıldı. Tekrar kornere çeldiler topu. Ermenek. Şimdi atağa kalkan taraf Ermenek. Sağ kanattan gelişen atak. Bir top kaybı geldi Mehmet'ten. Şimdi sol taraftan gelişen Ermenek atağı. Bir şut geldi. Out'a gidiyor top. Ali Tolunay'la oynamayı tercih etti. Tolunay pasını verdi. Şimdi Selçuk girdi araya. Çaldı adeta topu. Selçuk pasını verdi. Araya giren Tolunay uzaklaştırdı tehlikeyi. Taca giden top şimdi Ermenek Spor, Ermenek Team Futbol Kulübü kullanacak. Taç atışı kullanıldı Mehmet.
Geldi. Orta alandan gelişen orta Ermenek atağı Selçuk. Selçuk. Şimdi Mehmet. Mehmet. Mehmet Selçuk paslaşması. Takım arkadaşına bıraktı Mehmet. Bir şut geldi. Kaleci Ali iki hamlede yakalabildi topu. Yusuf pasını verdi şimdi sağ tarafa. Atış gerçekleşti. Defans oyuncuları hemen taca göndermeyi başardı Ermenekli oyuncular. İkinci pozisyon, kaleci izin vermiyor topun filelerle buluşmasına. Şimdi Selçuk pasını verdi. Şimdi gelişen bir ortada bir şut. Harika bir şut ve gol oluyor. Ve böylece Big Sword Ermenek karşısında beraberliği yakalıyor. Başar'ın attığı gol ile maçta beraberlik söz konusu. Dakikalarımız sekiz. Harika bir gol şut çıkarttı. Harika bir gol attı Başar. Şimdi Mehmet. Mehmet süratli. Araya giren Cengiz. Pasını verdi şimdi. Bir top kaybı geldi aynı zamanda. Mehmet. Sol tarafa oynadı Mehmet. Şimdi içeriye doğru orta geldi. Gökhan ulaşmadı top. Ali kalesinden çıktı. Tehlike uzaklaşma çabaları Gökhan. Gökhan şimdi kontrol etti topu. Ali. Ali. Ali topun arka alana geçmesini engelliyor. Kornere gönderiyor. Bir şut geldi. Tolunay. Gökhan'ın çektiği şut Tolunay'a çarpıp kaleye giriyor. Bir öne geçiyor Big Sword karşısında.
Selçuk. Selçuk topu saklamayı başardı. İki kişi arasından çıkarttı topu. Şimdi Mehmet topu kurtardı. Derken faul. Şimdi gelişen Big Sword hata. Orta alandan Tolunay. Mehmet temasıyla uzaklaştırdı topu. Cengiz.
Bizde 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 ya.
Gökhan. Gökhan direkt kaleye. Out'a gidiyor top. Az farkla. Ermenek'in tehlikeli geldi anlar. Başar. Başar ortasını açtı arka tarafa doğru. Mehmet uzaklaştırdı tehlike kalesinden. Şimdi Gökhan topla buluşan isim Gökhan. Gökhan sağa çekti topu Gökhan. Pasını verdi. Şimdi Mehmet. Mehmet. Mehmet pasını verdi Selçuk'a. Mehmet Selçuk paslaşması. Mehmet. Mehmet için hızlı bir top. Ali uzun oynadı. Taç atışı kullanıldı. Araya giren Selçuk tekrar taca gönderdi topu. Tekrar taç atışını kullandı Cengiz. Şunu çekti. Kaleci son anda temas ediyor. Çok güzel çekti şimdi. Tolunay vurdu. İkinci pozisyon. Kaleci izin vermiyor gol olmasına. Şimdi Başar. Şut geldi Başar'dan. Selçuk'tan seken top. Tolunay.
Şut geldi. Out'a giden top. Hızlı bir şekilde başladı Ali. Tolunay. Tolunay süratli. Tolunay. Tolunay. Tolunay çok süratli geliyor sağ kanattan. Sol kanattan pardon. Şimdi kontratak şansı Ermenek için. Güzel paslaşmalar. Başar. Bir şut geldi. Taca giden top. Tekrar Big Sword. Bir şut geldi şimdi Cengiz'den ve gol atıyor Cengiz. Cengiz eşitlemeyi başar Cengiz. Böylece Big Sword Ermenek team mücadelesi iki iki eşitlikle devam ediyor. Cengiz'in golüyle. Beraberlik golüyle. Gökhan pasını verdi. Şimdi Mehmet'e, Mehmet.
Okan.
Okan'la oynadı. Okan. Bir şut geldi. Ali son anda kurtardı. Ali. Harika bir kurtarış Ali'den. Şimdi gelişen Ermenek atağı sol kanattan Başar. Uzun bir top geldi şimdi arka tarafa doğru.
Gökhan'a doğru. Gökhan kaleciyle karşı karşıya. Gökhan şutunu çekti.
O top nasıl bir top ya?
<coughs> Gökhan karşı karşıya mücadeleyi tamamlayamayan isim oldu. Mehmet uzun oynadı Gökhan'a doğru. Şimdi taç atışını kullanacak Ermenek. Pasını verdi Gökhan'a. Mehmet. Gökhan pasını verdi Selçuk'a. Selçuk. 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 Selçuk'a yapılan hareket faul olarak değerlendirdi hakem. Oldukça tehlikeli bir bölgeden serbest vuruş kullanacak şimdi Ermenek Team. Selçuk vurdu. Ali'den dönen top. Tolunay tehlike uzaklaş pozisyon. Tekrar Ali kurtardı. Selçuk şimdi vurdu. Taca giden top. Şimdi Ermenek tekrar atağa kalkacak. Pasını verdi Okan'a. Okan. Okan şutunu çekti. Defanstan seken top taca gidiyor. Ali iki pozisyonlu üst üste topu kale içerisinden çıkarttı adeta. Tehlike uzaklaştı kalesinden. Tebrikler Ali. Şimdi Selçuk. Pardon Mehmet. Mehmet şutunu çekti. Defanstan seken top taca gidiyor. Okan vurdu. Defanstan dönen top. İkinci pozisyon. Şimdi bir şut geldi uzaktan. Yine defanstan dönen top. Şimdi Tolunay. Tolunay şutunu çekti. Tolunay out'a gönderiyor topu. Okan'a. Hakem faul işaretini verdi. Serbest vuruş kullanacak şimdi Ermenek Team. Ceza alanına yakın bir mesafeden. Okan vurdu. Ali son anda çeldi topu kornere. Harika bir kurtarış Ali'den. Korner atışını kullanacak Gökhan. Şimdi Okan vurdu. Uzun bir top arka tarafa doğru. Selçuk kafa atışını yaptı. Kafa vuruşunu yaptı. Taca giden top.
Başar geri Ali ile oynamayı tercih etti. Başar. Başar. Başar geri çekti. Başar. Başar sol tarafa Cengiz oynadı. Tekrar şimdi Başar. Başar. Başar Cengiz tamamlıyor. Cengiz arkadan geldi. Harika bir gol atıyor Cengiz. Beklenmedik anda golünü atıyor Cengiz. Böylece üç iki öne geçiyor. Cengiz kendini gizledi arka tarafta. Başar'ın pozisyonunu, Başar'ın geliştirdiği pozisyonu sessiz sedasız geldi. Arkadan tamamladı ve golü attı Cengiz. Şimdi sağ kanattan hareketlenen Mehmet. Okan araya girdi. Şimdi Mehmet. Mehmet. Mehmet önünde bir oyuncu var. Şutunu çekti. Ali'den dönen top. Defans uzaklaştırıyor tehlikeyi Big Sword kalesinden. Uzun bir top geldi şimdi. Araya giren Başar. Çok güzel sıyrıldı aradan. <laughs> Tolunay karşı karşıya kaldı. Ama kaleci izin vermiyor geçmesine Tolunay'ın. Cengiz pasını verdi. Şimdi Tolunay. Tolunay'dan bir top kaybı geldi Selçuk. Selçuk Gökhan'a pasını verdi. Gökhan. Gökhan Okan'la oynuyor. Okan. Okan süratli. Okan. Şimdi pozisyonunu bozan defans oyuncusu tehlikeye uzaklaştı kalesinden Big Sword'da. Selçuk topla buluşan isim. Selçuk'tan bir top kaybı geldi. Cengiz. Cengiz pasını verdi. <coughs> Şimdi Mehmet topla buluşan isim. Gökhan. Gökhan pasını verdi. Şimdi Okan topla buluşabilecek mi? Taca gidiyor top. Taç atışı kullanıldı. Şimdi Ali. Ali pasını verdi sağ, sol tarafa takım arkadaşına. Sonra Tolunay. Tolunay şutunu çekti. Kaleci. Şimdi Mehmet pasını verdi Gökhan'a. Uzun bir top. Gökhan için hızlı da bir top. Top out'a gidiyor. Ve ilk yarının bitimini haber veren düdük geldi. Skor üç iki Big Sword Ermenek karşısında önde.